Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Nauka yuvasına döndü. Rocket Lab yola devam dedi. SpaceX hız kesmiyor. Haftanın önemli uzay haberleri. Nauka bilim modülü Uluslararası Uzay İstasyonu'na kenetlendi. Rus Uzay Ajansı Roscosmos tarafından geçtiğimiz hafta uzaya gönderilen Nauka ya da M L M çok amaçlı modülü maceralı bir seyahat sonrasında istasyon ile kenetlendi. yirmi bir Temmuz günü Kazakistan'daki Baykonur Kozmodromu'ndan bir Proton roketiyle yörüngeye çıkartılan Nauka modülü, daha sonra yörüngesini yükseltmek ve istasyon ile kenetlenmek için manevralar yapmaya başladı. Ancak bu sırada ana itki sisteminde yaşanılan bir problem nedeniyle modül transfer yörüngesinde takılı kaldı. Roscosmos kumanda merkezinde yapılan müdahaleler sonrasında manevra iticileriyle gerekli yükseltme manevraları gerçekleştirildi. Düzenli aralıklarla yapılan yörünge düzeltme manevraları sonrasında Nauka istasyonu ile kenetlenme rotasına girdi. Bu sırada istasyonda kozmonotların uzay yürüyüşü yapmasında kullanılan Pirs modülü, yirmi altı Temmuz'da Nauka'ya yer açmak için bir Progress insansız uzay aracı kullanılarak istasyondan ayrıldı. Ayrılma sonrasında Pirs, kendisini iten Progress aracı ile birlikte atmosfere girdi. Bu operasyon sonrasında Pirs, istasyondan ayrılan ilk modül olmuş oldu. Kendisine yer açılan Nauka ise yirmi dokuz Temmuz günü istasyon ile buluştu. Kenetlenmenin daha rahat yapılabilmesi için istasyon yönünü döndürerek Nauka ile karşılıklı konuma geldi. Yaklaşma manevraları ile pozisyonunu ayarlayan modül daha sonra istasyon ile kenetlendi. Ancak kenetlenme sonrasında modülün kontrol yazılımındaki bir hata nedeniyle manevra yapmaya devam etti ve istasyonu döndürmeye başladı. İstemsizce dönen istasyonda dengeyi servis modülündeki ve Progress kargo aracındaki motorlar ateşlenerek dengelenmeye çalışıldı. Yanlış motor ateşlemesi hatası da düzeltildikten sonra istasyon görev yörüngesine ve düzenine geri getirildi. Bu işlemler sırasında olmuş olabilecek hasarlar için kontroller yapıldı. En son ise otuz bir Temmuz günü kozmonotlar Nauka'nın kapağını açarak içeri girdi. Kimyasal sızıntılara karşı hava örnekleri alan kozmonotlar, güvenli görüldüğü takdirde iç donanımın hazırlanması için tekrar modüle girecek. Yaşanılan talihsiz olaylar nedeniyle otuz Temmuz'da yapılması planlanan Boeing Starliner O F D iki test görevi de üç Ağustos'a alındı. Bir dizi iç ve dış görev sonrasında modül tam performans ile hizmet vermeye devam edecek.
Rocket Lab seferlerine yeniden başladı. Rocket Lab, Mayıs ayında yaşadığı başarısız görevden sonra ilk görevini geçtiğimiz hafta tamamlayarak çalışmalarına geri döndü. Bu yılın on beş Mayıs günü Yeni Zelanda'daki fırlatma merkezinden fırlattıkları Electron roketinin ikinci kademesinde yaşanılan bir hata nedeniyle başarısız olan görev sonrasında gerekli düzenlemeleri yapan firma yirmi dokuz Temmuz günü gerçekleştirdikleri sefer ile tekrar hizmet vermeye başladı. on beş Mayıs fırlatmasında ateşleme yaptıktan hemen sonra roket motoru durmuş ve ardından da telemetre bilgisi kaybolarak araç kaybedilmişti. Aradan geçen sürede yaşanılan hatanın motorun yönlendirme sistemindeki hatalı bir giriş nedeniyle motorun kendini kapatmaya zorladığı tespit edildi. Yapılan düzeltmeler sonrasındaysa yeni fırlatma Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri Araştırma Merkezi'nce üretilen Monolith adındaki test uydusu ile gerçekleştirildi. Yaklaşık altı yüz kilometrelik bir yörüngeye başarılı bir şekilde oturtulan uydu ve görev sonrasında Rocket Lab'a Amerikan Havacılık İdaresi F A A tarafından yeniden onay verilerek ticari faaliyetlerine başladı. Mayıs ayındaki başarısızlık firmanın bir yıl içinde yaşadığı ikinci, yirmi uçuşluk kariyerinde ise üçüncü başarısızlığıydı. SpaceX yüzüncü Raptor motorunu tamamladı. SpaceX yüzde yüz yeniden kullanılabilir olarak tasarladığı Starship uzay aracı için geliştirdiği Raptor motorlarının yüzüncüsünü üretim hattından çıkarttı. Starship projesinde ilk yörünge denemesi için son hız devam eden hazırlıklar sırasında motor üretiminde yüzüncü teslimat kutlandı. Yönlendirilebilir, sabit ve uzay uyumlu olarak üç modelde gerçekleşen motor üretiminde üretilen sistemler Starship aracı ve Super Heavy kademesinde kullanılmaları için firmanın Texas Boca Chica'daki Starbase üretim ve test merkezine gönderiliyor. Starbase merkezi ise son günlerde yoğun bir çalışma halinde. Yörünge testi için gereken fırlatma kulesi ve platformunun ana parçaları yerleştirilmekte. Diğer yandansa fırlatma için yakıt ve su başta olmak üzere gerekli malzemelerin depolanacağı tank tarlasının inşasında da sona yaklaşılıyor. Pistin imalatı hazırlanırken üretim tesisinde ise yörünge fırlatmasında kullanılacak olan S N yirmi numaralı aracın seramik ısı plakaları gövdeye yerleştiriliyor. Ayrıca yine aracın uzaya çıkınca kullanacağı uzaya uygun Raptor motorlarının da tamamı tesise getirildi. Fırlatıcı olacak olan Super Heavy B dört kademesinin de gövde parçalarının imalatı sürerken kullanılması planlanan ve teslimatı devam eden yirmi dokuz Raptor motorunun ihtiyaç duyduğu yakıt ve oksitleyicilerin iletileceği tesisatların montajı ise son hızla sürdürülüyor.
Üretimin son hız devam ettiği tesiste tüm hazırlıkların Ağustos sonuna kadar yetiştirilmesi planlanıyor. Sonrasında ise uçuş izni alınarak yörünge denemesi yapılacak. SpaceX Başkanı Gwynne Shotwell, daha önce hazırlıkların Temmuz ayında tamamlanacağını ve uçuşun Ağustos başında yapılacağını planladıklarını, ancak programlarının çok sık olduğu için gecikmesinin olası olduğunu aktarmıştı. Gelecek hafta planlanan uzay uçuşları. Gelecek hafta kalkış tarihi yayınlanmış bir uçuş bulunmakta. üç Ağustos Atlas beş Starliner O F T iki seferi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssünden yapılacak olan fırlatmada, NASA'nın ticari insanlı uzay seferleri projesinde kullanılması planlanan Starliner uzay aracı insansız olarak test edilecek. Uzay Gemisi Dünya'nın sunduğu uzay haberlerini izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin. Uzay ve uzay teknolojileri ile ilgili haberlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olun.